Yeni bir Minecraft'ta bölümüne hoş geldiniz. Hive bölümüne hoş geldiniz. Bayağıdır yapmıyorum bunları. Aa, o yüzden bayağı şeyler değişmiş Hive'da. Tabii ki de ben de bayağıdır girmiyorum. Bu ne ya? Neyse bu sefer e, tabii ki de tabii ki de tabii ki de Skywars oynamayacağız. Yeter artık. Kaç beş bölüm Skywars falan oynadık. Gravity'deyiz. Artık yeter. <laughs> Yetsin artık. Ee, yine Skywars oynarız da şu an değil. <laughs> E, Gravity yani Dropper bildiğiniz Dropper. Ya bu videoları zaten kimse oynamıyor. Ama olsun. <laughs> Dropper'da şimdi hayatınızda gördüğünüz en iyi şeyler. Geçen sene sanırım hiç Hive videosu çekmemiş olabilirim. Bunlara paslamışımdır ki. Su nerede? <laughs> Ee, İlkini de geçermişim bu arada. Ha bir şey mi? Slime'lı olan. Tamam. Basit. Şurası herhalde. Oha, ne ara? Tamam, bundan sonrasını direkt aşağı atlayabilirim. Hadi. Ne? Ne? Neden geçen kadar ekleniyor? Ha. Hadi. Top üç. İlk üçe girebilirim. Hadi. Yes. Güzel. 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 Tabii ki de bir taneyle iki dakika, iki dakikalık videoyla bırak- bırakmayacağım sizi. Bir el daha oynayacağız. Evet. Tamam. Dropper'a gelelim. Hızlıca. Salak mıyım? Bum.
Nereye atladığın da önemli aslında bazı maplerde. Ama ya burada sıkıntı aşağı inememek değil. Burada sıkıntı indiğin yerin şey olmaması. Su olmaması mesela. Nasıl ya? Ee, sonunda. Nereden portal şurada? Tamam. Oha hayır. Ne? Neden öldüm? Bum. Hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyormuşum. Şuradan o zaman. Sonra oradan ters dönüyoruz. Neden? Aa. Hayır. O zaman buradan mı? Burada çok fazla şey var. Aa, slime şeyleri var değil mi? Onları gitsem belki kurtarır da yakında slime orada var. Oha. Peki ileridekine gitsem. Oha. Burası daha basitmiş. Kimse bitirmiş miydi bu arada, görmedim de. Evet. Olsun. Olsun. Öyle. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Good night. Bye. Bye.